Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, bu gördüğünüz ekose desenli motifleri bir e, patchwork e, tığ işi hırka yapımında kullanacağım. Onun öncesinde e, hırkanın videosunu da yayınlayacağım. E, onun öncesinde bu e, motiflerin nasıl yapıldığını e, açıklamak istedim. Bu şekilde e, ikili trabzanlarla yaptım bu e, motifleri. E, iki sıra e, uygulayarak e, ve dört tane ikili trabzan e, kullanarak e, her bir karede. Bu motif böyle oldu. Büyük e, kare desenli. Küçük kare desenlilerde de e, yine ikili trabzan kullandım. E, bir sıra e, kullanarak, yani her sırada e, diğer e, e, her sıra sonunda diğer örneğe e, geçiliyor. Birazdan anlatacağım detayını. Şöyle bakın, iki tane trabzan e, yapıp e, yanına e, beyaz renkli trabzan, mavi trabzan, beyaz şeklinde gidiyor. E, bu şekilde. Bunu daha büyük de yapabilirsiniz. E, ben burada e, dörtlü trabzan kullandım mesela. Sekizli trabzan kullanırsınız. O zaman dört sıra yaptığınız zaman bir kare oluşur burada. Ee, o şekilde daha da büyütebilirsiniz. Çeşitli battaniye motiflerinde kullanılabilir. Böyle patchwork çalışmalarda motif olarak kullanılabilir. Bu hırkanın e, yapım videosu da e, kısa süre sonra yer alacak. E, bir sonraki video projesi de olabilir hatta. Bitmek üzere çünkü. Onu da kanalımda görebilirsiniz. Evet, şimdi e, yapılışına geçelim. Evet arkadaşlar, bu ekose e, motifleri e, ikili trabzanlar şeklinde yaptım ben. E, her bir e, ilmek ikili trabzan şeklinde. Burada e, dörtlü e, trabzanlar yaptım. Daha büyük e, ekose desen çıkıyor ortaya ve iki sıra örerek. Burada da ikili trabzanları ikişer tane kullanıp e, her sırada e, renk değişimi yaparak daha küçük ekoseler elde ettim. E, çakma sık iğne, normal sık iğne yapılarak da e, ekose yapılabilir. Şimdi bunun üzerinden e, nasıl yaptığımı anlatacağım. Şöyle, bunun için üç renk gerekiyor. Bir beyaz, bir koyu renk, bir de ara renk şeklinde. Şöyle bakın. Evet.
Şimdi, e, burada, e, ikinci sırayı yapıyorum. üç tane ikili trabzan yaptım. Dördüncüyü yaparken bir tane yapıyorum ve ipimi, e, tığda bekletiyorum. Beyaz ipime geçiyorum. Beyaz iple, yani bir sonraki kullanacağım iple bu iki tane ilmeği alıyorum ve devam ediyorum. dört tane ikili trabzan yapıyorum ve ipleri, e, bütün ipleri bu arada, e, geçiriyorum. Evet, sonuncuyu yaparken yine tığda bekletiyorum, e, ilmeklerimi. Bir sonraki ip olan şu orta renk, açık renk maviye geçiyorum. İlmeklerimi geçirdim. İkili trabzanlarımı yapıyorum sırayla. Evet, ilmekleri yine bekletiyorum. Beyaz ipimi geçiriyorum. Evet. Bu sıra bu şekilde bitmiş oluyor. Bir diğer sırada, e, şu açık maviye geçiyoruz. E, sonra şuradaki renk, e, örgüsüne göre iki sıra olarak örüp örgümüzü tamamlıyoruz. Gördüğünüz gibi son derece kolay bir, e, metot. Evet. E, bu şekilde. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.